Bunun kızı mı acaba?
Çatlak.
Ya sen de
Bak nasıl dönüyor Asel, rengarenk.
Tamam, ben demeyeceğim.
Gördün mü?
patlak patlak.
Nah biliyorum, hiç sevmedim ben pirili. Kullanıyorum ama. Ferili ya, hiç tutar yok.
Çatlak patlak.
Evet, biz değil.
Anneanne. Çatlak. Patlak. Yeşil. Yuvarlak. Kırmızı. Börek. Şek. Dasık. Şek. Arabayı. Yadak.
Anne bir daha.
Şek. Şek şek.
Çünkü ben benim suyu içmedim değil mi anne?
Abla. Durdu.
Bunu bütün beraber koy.
Kaca. Alsa da bir tabanca. Sakın beni vur. Ta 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 ta.
Küçük kızı söyle.
Ay sen çok güzel söylüyorsun. Bebeğini söyle hadi küçük kızım. Ben hiç duymadım. Küstüm. Küstüm. Vallahi küstüm. Şimdi çay içiyor mu?
Bir tane daha aç. Tüy tüy kız, tüy tüy kız.
Tolla banana dedim. <laughs> Evet öyle.
Belledim. Oynamaya gelmemiş.
Anne, anne azıcık. Anne baktım da Anne, ben söyleyeyim mi?
Ha, onu söyle. Evet.
Anne karnı var işte.
Yıktı.
Baktığımda lafa çıktı.
Acıktı.
Tarif ettim sen.
Uf.
Kafayı da vurduk. <laughs>
Ekmek peynir yok mu? O da tok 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 tok. Akşama yemek yok.
Öldü küçük kıza.
Bu
Şey söyle.
Aslı.
Canım annem beğenmiş. Dile'ye söylüyor ya.
Türkü gibi söylüyorlar.
Evet.
Söyle bakayım. Ben bilmiyorum ama.
Ben biliyorum.
Söyleyemeyeceğim.
Sen söyle anne.
Anneanne bak söyle.
Anam onlar ne?
Slime.
Slime değil, esir onlar oyuncak.
Ben de slime istiyorum anne.
Hamur mu?
Bana da slime al.
Ben ben de slime istiyorum.
Ben de. Böyle. Değil mi?
Böyle büyüyor.
Ben de istiyorum.
Evet.